Bir anda gençleştim.
Hastam uzun zamandır bizi tercih eden, sağ olsun bizi seven bir hastamız. Zor bir dönemden geçmiş. 5-6 aydır görüşemiyorduk kendisiyle. Bir toparla şöyle diye geldi.
Evet.
Genel olarak bir cilt bakımını yapıyoruz. Toparladık. Birazcık dudak çevresi çizgilerimiz tekrardan görünür hale gelmeye başlamış. Onlarla ilgili düzeltmeler yapıyoruz. Neden? Çünkü insan kendini iyi hissetmek istiyor. Şimdi yaz ayları için çok fazla söylenen işte hiçbir şey yapılmaz. Mesela bugün bir sürü mezoterapi hastam yazın yapılır mı diye sordu. İğneli işlemleri yazın yapmakla alakalı bir sorunumuz yok. Ama yaz aylarında işte lazer gibi, işte ne bileyim altın iğne gibi bir takım uygulamalardan uzak duruyoruz. Çünkü cildimizin lekelenme olasılıklarını artırıyor. Mezoterapiler ise lekelenme olasılığını azaltıyor. Güzel bir bakım oluyor. Yazın sıcaklığından ve kuruluğundan olumsuz etkilenmemizi engel oluyor.
Toparlandı sanki.
Bir canlan oraya daha yapmadım.
Buraya da yaptınız mı? Ha, vallahi hocam canlandı. <laughs> Bir anda gençleştim.